Nefsim hep sana yenildim, günlerce sana aldandım. Belki uslanırsın sandım, oysa hep kendime kandım. Nefsim hep sana yenildim, günlerce sana aldandım. Belki uslanırsın sandım, oysa hep kendime kandım. Kötü nefsim, zalim nefsim, İnşallah seni yenerim. Tövbe ettim ben Allah'a, sanma ki geri dönerim. Kötü nefsim, zalim nefsim, İnşallah seni yenerim. Tövbe ettim ben Allah'a, sanma ki geri dönerim. Nefsim sana uya uya, eğri düştüm doğru yola. Sürükledin cahil ömrüm, bir o yana bir bu yana. Nefsim sana uya uya, eğri düştüm doğru yola. Sürükledin cahil ömrüm, bir o yana bir bu yana. Kötü nefsim, zalim nefsim, İnşallah seni yenerim. Tövbe ettim ben Allah'a, sanma ki geri dönerim. Kötü nefsim, zalim nefsim, İnşallah seni yenerim. Tövbe ettim ben Allah'a, sanma ki geri dönerim. Ağlarım hep yana yana, boşa geçen yıllarıma. Şimdi gayrı sen yanasın, sığındım ben Allah'ıma. Ağlarım hep yana yana, boşa geçen yıllarıma. Şimdiden gayrı sen yanasın, sığındım ben Allah'ıma. Kötü nefsim, zalim nefsim, İnşallah seni yenerim. Tövbe ettim ben Allah'a, sanma ki geri dönerim. Kötü nefsim, zalim nefsim, İnşallah seni yenerim. Tövbe ettim ben Allah'a, sanma ki geri dönerim.